Evet, Writing Task iki ile devam ediyoruz. Bu kaçıncı olması lazım? on iki, beş, on yedi, on sekiz. on sekizdeyiz. In the future, more people will choose to go on holiday in their own country and not travel abroad on holiday. Do you agree or disagree? Şimdi diyor ki kendi ülkelerinde tatil yapacaklar diyor e, gelecekte insanlar. E, yurt dışına gitmeyecekler diyor tatillerinde. Sen buna katılıyor musun, katılmıyor musun? Sonra kendi fikrini belirt. Yani bizim ilk kalıbımıza çok uygun bir yapı arkadaşlar. Biz birini seçip işte outweigh its drawback deyip daha sonra fikrimizi onu diğer argümanı eze eze belirtebiliriz. Şimdi bakalım. Recently, it has become extremely common to go on holiday. Ne demişim? Tatile gitmek çok yaygın. Kötü bir giriş olmuş. Neyse. Uh, yet, there remains some disagreement as to whether. Şimdi sorumuzu tekrarlıyoruz. People will prefer, prefer going on holiday in foreign countries. Yurt dışına mı gitmeli or their own country? Kendi ülkelerinde mi yapmalı? Sorumuzu şu kalıpla, bizim kendi kalıbımızla tekrarladık. Şimdi kendi fikrimizi belirteceğiz. While there are certainly valid arguments to the contrary, karşı argümanlar olsa da I personally believe that, ben neye inanıyorum? The benefits of traveling abroad outweigh its drawbacks. Yani yurt dışına gitmek e, kendi ülkende tatil yapmaktan daha yararlı. The benefits outweigh. Yararları daha ağır basıyormuş. The reasons to support my view. E, yani görüşümü destekleyen şeyler iki tane. Are twofold. Bakın şu kalıp güzel arkadaşlar. Bu kalıp yani ekstrem kelimeler içeriyor. E, artı puan aldırmanızı sağlayabilir. Yaklaşık elli kelime var. Zaten şu kalıpları ezberlediğinizde yani ona bakıyorlar. Ona bakıyorlar. Biraz kalıp ezberlemek gerekiyor. First of all, ne demişiz bakalım? Argümanı atmışız. It is an indisputable fact that there are a great number of beautiful places in the world. Dünyada bir sürü mükemmel, güzel yer var demiş. Şimdi ar şeyim bu, argümanım bu. Şimdi bunu açacağım. Yani muhtemelen şey diyeceğim. Kendi ülkedeki gezdin, gezdin gördün tamam da hani dünyada da keşfedilecek bir sürü yer var. Every country in the world has their own beauty. Her ülke kendine ait güzel, has, güzel şeyler içeriyor. And such wonderful places. Dediğim gibi muhteşem yerler içeriyor. Ee, that are, bakın burada bağlamışım. That are unique. Yani kendine özgü, her ülke kendine özgü e, güzel yerler içeriyor. That are unique. Bundan dolayı therefore Going to see them is worth it. Yani bunları görmeye değer arkadaşlar. Bunu söylemişim. Moreover, ilaveten. People might spend time at weekends in their countries. İnsanlar hafta sonları kendi ülkelerinde vakit geçirebilirler. And discover new things. Yeni yerleri keşfedebilirler. However, fakat they could not do it in foreign countries. Başka ülkelerde yapamazlar. Yani hafta sonu için konuşuyorum. Başka ülkelerde bunu yapamazlar. To do so, they need more spare time. Daha fazla boş vakte ihtiyacı var. İnsanların bunu yapabilmesi için başka ülkelerde. And people have limited time. Ve e, limitli bir zamanları var. Because of the working condition. Yani çalışma durumlarından dolayı insanlar e, limitli zamanları var. Çünkü sadece hafta sonları boş. The only time available to travel abroad should be their paid vacation or holiday time. Yani yurt dışına gidecekleri zamanlar sadece ne olabilir? Olmalı daha doğrusu. Onların ücretli izinleri veya tatil zamanları. And consequently, bakın therefore'u kullanmışım. Burada başka bir şey kullanacağım böylece demem için. And consequently ile bundan dolayı bağlamışım burada. They should use it while they have the opportunity to travel abroad. Yani ücretli izinlerde, işte holiday time'larında, uzun zamanlarında they should use it. Bunu kullanmalılar. Ee, ne zamanki fırsatları olduğunda. Bakın while ne zamanki they have the opportunity fırsatları olduğunda neye? To travel abroad. Yurt dışına gitme fırsatları olduğunda, imkanları olduğunda bunu kullanmalılar. They should use it. Okey, ilk argümanımız tamam. Sonra ikinciye geçelim. İkincide ne diyorum? Equally importantly though bizim yapımız. When they travel abroad, yurt dışına gittiklerinde they could have a chance to meet new people. Meet new people. Yeni insanlarla tanışma şanslarını elde ederler. That allows them. Bakın that ne? Yeni insanlarla tanışma şansları. That allows them neye izin verilmiş? To learn and practice a new language. Yeni bir e, dil öğrenme ve e, pratik etme şansını sağlar. E, yeni insanlarla tanışma. Ne zaman ki yurt dışına gittikleri zaman. And communicate with new people. Ve yeni insanlarla iletişime geçme şanslarını sağlarlar. Also hem de getting to know people of another country. Yani başka ülkenin insanlarını tanımak improves them socially. Sosyal olarak da geliştirir. Bakın improves them socially. Sosyal olarak da geliştirir. And thus. Bundan dolayı They might feel like, e, şöyle hissedebilirler. Bakın, not only but also kalıbını kullanmışım. Yine artı puan, artı puan getirici bir hareket. Not only a citizen of one country but also a citizen of the world. Yani insanlar bu sayede şöyle hissederler. Sadece bir ülkenin vatandaşı değil, e, tüm dünya vatandaşı gibi hissederler demişim burada. Şimdi conclusion'da bu yazdığımız birinci ve ikinci paragrafı ne yapacağız? Sentezleyeceğiz. In conclusion, I once again restate my view that kalıbımızı attık. People will choose to travel abroad. Yurt dışına gitmeyi iki argümanda belirttik arkadaşlar. On holiday. Şimdi nedenlerini sentezleyeceğiz. Due to atıyoruz. The desire of discovering new places. Yani yeni yerler keşfetme isteği and meeting new people. Yeni insanlarla tanışmadan dolayı ikinci argümanımız da bu. İnsanlar yurt dışına gitmeli tatillerinde. Böylece sentezleyip essay'imizi bitirmişiz. Şöyle geri yapayım. Not almak istediğiniz yerler varsa e, videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim.